Evet, herkese iyi pazarlar. Genç seramalarımız artık yetişkin oldu. İnşallah tavuklarımız Şubat, Mart gibi yumurtlayacak. Horozumuz zaten kur yapar oldu. Tam bir horoz oldu artık. Şu an ulaşabileceği en iyi fiziğe ulaştılar. En iyi zamanları horozumuzun. Tavuklarımız zaten maşallah var. Allah nazarlardan saklasın yavrularımızı. Evet. Dünyanın en küçük tavuk ırkı. Horozumuz çok aktif. Çok kur yapıyor. Evet, Aralık ayındayız. Havuzda durum. Havuzumuza biraz yem attık. Japonlar hareketleri tabii yavaşladı. Kış mevsimi. Diğer balıklarımız daha sıcak yerlerde, altlara doğru. Evet, bu balığımız 4 dereceye kadar dayandı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yansıma yapıyor. Evet, biraz onun da hareketleri yavaşladı sanki. Biraz sersemlemiş gibi. Evet, bu balığımız 4 derece kadar dayanabildi. Seramaların keyfi yerinde. Evet, balığımız şu an sersem hareketler yapıyor. Büyük ihtimal dayanabileceği maksimum değer 3 derece falan herhalde. Çünkü pek iyi gözükmüyor. Kırmızı göz. Neydi bu balığın ismini unuttum şimdi. Ama durum bana iyi gelmedi. Bugün gördüğüme sevinmiştim ama şu anki hareketleri beni biraz düşündürüyor çünkü ağır ağır sersem sersem hareket ediyor. Evet, soğuk buna yaramayacak belli ki. Aldığımda dayanabilir demişlerdi ama zamanında bahardan yazdan alırsın, alıştırırsın diye. Ama şu an görüyorum ki kış mevsimi iyi gelmeyecek. Japonlar. Dışarıda havuzunuz varsa tek besleyebileceğiniz balıklar. En sağlamları Japon ve koyular.
Geçen günler transgenetikler öldü. Onlar bile kaç dereceye dayandı? 4 veya 5 dereceye dayandı. Ama sonra öldüler. Evet, balığımız gördüğünüz gibi pek iyi gözükmüyor. Böyle sallana sallana yüzdüğü zaman ağır hareketlerle soğukta oluyor bunlar genelde. Yani diğeri de orada eşi de ama o biraz daha iyi gibi sanki. Ama bunun durumu iyi değil. Görünüm olarak piranalara benziyor birazcık. Kuyruk kısmı siyah, gözler kırmızı. Bu arada yine Japonlarımızı kaybettik. Büyük ihtimal kedi yedi. Çünkü havuzun başında kedi görüyorum birkaç gündür. Mavilerden iki tane vardı, biri kalmış. Neyse, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bayağı da video çekmiyoruz zaten. Bilmiyorum. Kolay gelsin. İyi günler.